Evet değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. KORDSA Teknik Tekstil ile alakalı bir video çekmek istedim. Hemen hızlıca başlayalım. Şöyle bir kanal haftalıkta bakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir kanal çizmeye çalışalım. Şöyle buradan sanırım evet bu şekilde bir kanal çizebiliriz. Akabinde yine klonladığımızda üst kanalda bakalım şöyle. Evet, orada da diğer tepeler. Evet, çok güzel. Şu anda e, kanalımızı, trend kanalımızı çizdik arkadaşlar. Yine bakın e, şurada, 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 buralarda e, hep destek almış. Yine şuralarda, e, burada tutunamamış. E, Buralarda da bakın şurası da e, güzel çalışmış. Burası. E, ve şimdi de zirveye doğru gidiyor arkadaşlar. E, bakın şurası da aynı şekilde temas noktalarını şöyle e, gözden geçirdiğimizde trendimizin e, doğru olduğunu e, söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın burada defalarca e, temaslar gerçekleşmiş. Evet, şu anda e, trend kanalımızın e, doğru çizdiğimizi düşünüyorum. Yine orta kanalda da şurada bakın kaç defa dönüşler yaşanmış. Evet, şimdi yakın bir e, döneme bakacak olursak hemen şuradan şöyle bakalım e, hissemiz neler yapmış. Arkadaşlar e, şöyle fibo aynayla anlatayım size. Fibo aynayı anlatayım yine. Bakın şöyle burada e, neler olmuş bir bakalım. Şimdi öncelikle e, dip ve tepe noktasını çizdiğimizde hissenin döndüğü yer sıfır nokta beş seviyesini görebiliyoruz arkadaşlar. E, dolayısıyla bizim e, buradan döndükten sonra eğer yukarı yönlü bir hareket gelirse e, bizim e, yatay e, dirençlerimiz varsa ilk hedeflerimiz onlar, yok ise ilk hedefimiz tepe noktası oluyor. Tepe noktasını bak gördüğünüz gibi burada tepe noktasını bulmuş ve burayı e, kırarak devam etmiş. Daha sonra da tepe noktasına teyit almış arkadaşlar. Şimdi burada e, ne demiştik biz? Zirve hedefinden sonra ilk öncelik iki virgül yani sıfır nokta iki yüz on dört diyeyim. otuz beş T L altmış iki kuruş civarı bizim ilk hedefimiz olacaktı. E, burayı kırmış arkadaşlar. Dolayısıyla bundan sonraki ilk hedefimizde aşağıdaki sıfır nokta beş seviyesini yukarıda tamamlayan, yüze tamamlayan aynı zamanda aynı zamanda da Fibo ayna hedefi olan sıfır nokta beş seviyesinden milimetrik olarak döndüğünü görebiliyoruz. Yani Fibo aynamız burada muazzam bir şekilde çalışmış yine arkadaşlar. Fibo ayna gerçekten çok e, güzel bir buluş ve bu buluşun sahibi de değerli Tarık hocamdır. E, kendisine de bir kez daha teşekkür ediyorum. Evet, buradan da yine e, bu şekilde bir çizim yaptığımızda burada da görüyorsunuz ki sıfır nokta altı yüz on sekiz ila sıfır nokta altı yüz seksen beş arasında döndüğünü görüyoruz hissenin. Yine buradan sonra e, ilk hedeflerimiz yine yatay dirençler e, olmak kaydıyla e, hedefimiz tepe noktası oluyor. Yine tepe noktası hacimli bir şekilde kırılmış ve akabinde buradan e, iki yüz on dört seviyesinden bir tepki aldığını görebiliyoruz. Bu tepki neticesinde yine zirveden teyit alınıp yoluna devam etmiş hissemiz nereye kadar? Aşağıda e, sıfır nokta altı yüz on sekiz ve altı yüz seksen beş aralığını bakın yukarıda arkadaşlar yine sıfır nokta altı yüz on sekiz ve altı yüz seksen beş aralığı, hatta birazcık da burada geçmiş altı yüz seksen beşi buradan tepki aldığını görebiliyoruz. Yine e, muazzam bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim Fibo aynanın. Akabinde yine e, buradan bir e, trend bakalım. Şöyle e, sıfır nokta üç yüz seksen iki seviyesinden döndüğünü görebiliyoruz. Fibo ayna burada sıfır nokta üç yüz seksen iki, hatta sıfır nokta üç yüz seksen iki ile sıfır nokta beş arasından döndüğünü görebiliyoruz. Yine ne oluyordu? İlk hedefimiz tepe noktası oluyordu. Gördüğünüz gibi tepe noktasından geri dönüş ve oralarda bir süre oyalanmış. Akabinde de yine iki yüz on dört seviyesinden bir tepki aldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Ee, daha sonra da yine üç yüz seksen iki yukarıda üç yüz seksen iki Fibo ayna hedefinden bir tepki aldığını görebiliyoruz. Daha sonra buranın hacimli bir şekilde kırıldığını ve altı yüz seksen, e, sıfır nokta üç yüz seksen ikinin yukarıdaki karşılığı altı yüz on sekiz seviyesinin de hacimli bir şekilde kırıldığını görüyoruz. E, daha sonra da e, hisse biraz daha yukarılara e, yoluna devam etmiş arkadaşlar. Tabi hemen şuraya da bir, burada bir düşen trend var. Bakın buraya nasıl çiziliyor ona bakalım. Buradan dibe çizdiğimizde arkadaşlar altı yüz on sekiz seviyesinden gör-, döndüğünü görebiliyoruz. Bu şekilde e, dönüşlerde ilk hedefimiz e, dip oluyordu arkadaşlar. Dibi hacimli bir şekilde kırdığını görebiliyoruz. Yine yukarıda nasıl iki yüz on dört seviyesi önemliyse aşağıda da iki yüz on dört seviyesi önemli ve oradan tepki aldığını görebiliyoruz. Yani burada da Fibo ayna yine çok güzel bir şekilde çalışmış. Şuraya bakalım. Bakın burada da muhtemelen iki yüz on dört olacak burası da. iki yüz on dörtten döndüğünü göreceğiz. Şöyle çizdiğimizde evet Aşağıda sıfır nokta üç yüz seksen iki ve sıfır nokta beş aralığından dönmüş. Yukarıda ise arkadaşlar şöyle biraz daha açalım. Bakın ne demiştik? iki yüz on dört seviyesinden döner demiştik ve iki yüz on dört seviyesinden döndüğünü görebiliyoruz. Buradan dönüşlerde yine e, şöyle çizelim. Bir dakika. Bakın şurayı çizelim. Bak burası da iki yüz on dört seviyesi olacak. yüzde doksan ihtimalle. Bir bakalım. Evet bakın. Bu şekilde çıktı, çizdik ve düşen trend bu. Dip noktasını geçerse iki yüz on dört seviyesinden döndüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla Fibo aynamız harika bir şekilde çalışıyor. Şimdi şuraya, şu alana şöyle bir geriden bakalım biraz. Şöyle bakalım. Şöyle baktığımızda altı yüz seksen beş seviyesinden döndüğünü görüyoruz ve hisse şu anda arkadaşlar tam çizebilmiş miyim bakayım. Evet güzel. altı yüz seksen beş seviyesinden dönmüş yukarıya. Tepeyi hacimli bir şekilde kırmış ve teyidini almış. Peki yukarıda nereden dönmüş? iki yüz on dört seviyesinden arkadaşlar. Dolayısıyla buradan döndüğünde eğer e, yine yukarı yönlü bir hareket gelmezse bu sefer Fibo'yu buradan buraya çizeceğiz ve e, nereden dönebileceğine bakacağız. E, eğer yoluna devam ederse yukarıdaki karşılığı altı yüz seksen beştir arkadaşlar. altı yüz seksen beş seviyesi önemli. Bir de şurada üç yüz on beş seviyesi var. O da altı yüz seksen beşi yüze tamamlayan bölge. Burası da hemen hemen oraya yaklaşmış ve buradan tepki almış ama şu anki tepkisi iki yüz on dört de olabilir. Ayrıca üç yüz on beşte bir tepki daha alınabilir burada. E, bu şekilde e, arkadaşlar Fibo ayna muazzam bir şekilde çalışıyor. Burada e, başka ne neye bakılabilir? Evet bakın şurada şöyle bir tepe noktası. Arkadaşlar genelde şuradan bir saniye. Evet. Şunu da çizelim. Evet bakın burada şöyle bir çanak e, ve tepe noktalarını geçtikten sonra oradan teyit almış. Muhtemelen e, umarım bu çanağı yukarıda kapatır ve şöyle bir oluşum sergilenebilir. E, KORDSA'da. Yine de temkinli olmakta fayda var. Bakalım önümüzdeki günlerde KORDSA neler yapacak. Ee, öncelikli hedefimiz şu kanal e, direnci olacak. Akabinde bakalım şöyle bir şey nasıl olur? Bu buranın. Hmm, aynı zamanda bakın arkadaşlar şuradan gelen burada tepki almış. Evet.
KORDSA ile alakalı söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir de şuna bakalım, öyle kapatalım. Ortalamalarımızın üzerindeyiz. Bütün ortalamaların üzerindeyiz ve beş günlük ortalamadan gördüğünüz gibi buradan destek almış kendisine, tepki almış. Şu an ortalamaların üzerindeyiz. Bu da gayet güzel bir durum. Şöyle günlükte bakarsak, bakın şurada, şunu kapatalım. Şöyle güzel bir destek hattımız. Akabinde yine şuradan şöyle bir güzel destek hattımız mevcut. Bir de şurada var aslında. Burası da şöyle. Bu de, destekler üzerinde kaldığımız sürece arkadaşlar e, hisse yoluna devam edecektir. Aynı zamanda zaten ortalamaların üzerindeyiz. E, hissede herhangi bir olumsuz durum yok. Hacmimiz de güzel. Şöyle tekrar bir R S I ile bakalım. R S I'miz de elli seviyesinin üzerinde. Yalnız şöyle bir hissede çıkış varken, tepeler yükselirken R S I'deki tepelerin düşmesi aslında çok da olumlu bir durum değil. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bir de haftalıkta bakalım nasılmış. Evet arkadaşlar, burada buradan e, şuradaki durum da biraz e, iç açıcı değil. yetmişin üzerinde aşırı alım bölgesinde şu anda hissemiz. E, bir geri salma durumu olabilir arkadaşlar. E, dikkatli olmakta fayda var. Evet, KORDSA ile alakalı e, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.